İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu Şanlıurfa'da yaptığı konuşmada 2013'teki çözüm sürecine göndermelerde bulunarak İmralı'daki cani başının yol göstericiliğinde inşa edilmiş bir sürecin başarıya ulaşması mümkün değildir dedi.
İmralı'daki cani başının yol göstericiliğinde inşa edilmiş bir sürecin başarıya ulaşması mümkün değildir. Bunu 2013 yılında yaşadık. Şimdi de akibet gösteriyor ki yeniden yaşamaya mecbur ve mahkum edileceğiz. Muhatabı olduğumuz örgüt sıradan bir örgüt değildir. Emperyalizmin maşası bir örgüttür. Dışarıdan yönetilmektedir. Türk kardeşliğine sekte vurmak üzere düzenlenmiş, sekte vurmak üzere yaşama geçirilmiş bir örgüt yapısıyla karşı karşıyayız.
Toplumda birlik çağrısı yapan Dervişoğlu, Türk, Kürt, Alevi, Sünni ayrımı yapılmaması gerektiğini belirtti.
Dediğim gibi devletle millet barışmalıdır. Siyasetteki kutuplaşmaya son verilmelidir. Bu şucudur, öbürü bucudur tartışması artık kapatılmalıdır. Türk ile Kürt kardeştir. Onlara düşmanlık eden de kalleşoğlu kalleştir.